Mano pa' arriba, muévelo. Con todo el flow en el aire, muévelo. Aquí todo el mundo vacila, muévelo. No vamos a parar. Rompemos la fiesta, muévelo. Somos la candela, muévelo. Disculpe, señor oficial, muévelo.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün sizlerle e, tekrar video çekiyorum. E, çünkü cansularımızı uğurladık. Şimdi ev yavru doldu. O kadar güzel şeyler oldu ki onları size, kuş uçtu şu an çıktı.
Annem.
E, size tanıtacağız. Oy oy, sesleri duyuyorsunuz mu?
Bakın arkadaşlar bak.
Minnoşumuzu hatırlıyorsunuz. Hamile demiştik.
Ama o doğuldu, öldü, öldü, bu oldu.
Ve tamam. Bebişlerimiz oldu.
Değil mi?
Arkadaşlar böyle erkek kediler yemesin diye biz buraya getirdik.
Görüyor musunuz?
Çok tatlılar.
Arkadaşlar biz şunu sahipleneceğiz.
Evet, adı Patiş.
Beyaz daha güzel.
Beyaz Ümmü teyzemin kedisi gibi aynı.
Anne bu pofuduk olacak.
Üstü de aynı. Bu pofu senin istediğin gibi.
Evet. Görüyorsunuz.
O yüzden seçtik ya.
E, burada var. Kedi yavrularımız var. Ve tekrar ekranı e, döndüreceğim.
Evet. Ama beyaz ağacını göster.
Civcivlerimiz var şu an. Şu kuş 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 kuş. Çok uçtu sonra. Hemen kapat. Evet arkadaşlar, Minnoş yattı yine. Yavrular da üstünde. Ne kadar kıl dökülüyor görüyorsunuz. Bakın nasıl hazırlanıyor. Göstermek istiyorum. O kadar tatlılar ki. Ay, çok tatlısınız siz. Görünüyor mu oradan? Emiyor mu?
Hı hı.
Emiyor, görüyoruz. Ay ya, aynı.
Yok bu emmiyor. Buradan meme yok.
Hayır, ben şey diyorum.
Ha bu emiyor.
Patiş mi?
Çok tatlı, görüyorsunuz mu?
Bu da yavrucuk oldu, meme yok. Burada var bak meme. Burada emeceksin. Mesela yatıyor herhalde o annesinin şeyinde, koynunda.
Çok tatlılar. İnanın bütün gün böyleyiz. Gelip bunları böyle burada bak bak nasıl bak hazırlanıyor.
Ya minnoş.
Bak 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 bak.
İttirdi yavru düştü yaşlı.
Kalkma minnoş. Ege çek elini.
Anne bir de bunlar tepe taklak düşüyor.
Beni yalıyor bu.
Kalkamıyorlar. Ben kaldırıyorum.
Ha bu erkek. Anneanne yanlış söylemiş.
Yok bu kız.
Erkek.
Kız.
Nasıl tatlılar görüyorsunuz değil mi? Minnoş minnoş hele minnoş.
Yani bu arada bunun çok uykusu geldi. Durmadan esniyor.
Ay.
Ay, annesini seni koyuyor. Ama Minno e, nereye gitti bu?
Kafası minnoş.
Ölecek şimdi yavrucak. Gel. Minnoş da arkadaşlar rahat edemiyor. Durmadan <laughs> taş saatleri atıyor.
Allah'ım o da
Bak burada. Düşüyorlar ya.
<laughs> kendisi atıyor ki. Hayır, buraya gelir misin?
Ayağa kalkıyormuş, geri düşüyor.
Bak oraya gitme. Ya Allah'ım.
Uy, hepsini ben yerim ben senin.
<laughs>
Bak gözleri açıldı, gördün mü anne?
Aa bak gel burada.
Dün açamıyorlardı da.
Burada.
Aynen. Dün değil.
Ya yine düştü ya.
Ondan ön, dün az bir şaşırıldı. Dünden önceki gün çok iyi şaşırmıyordu. Gözleri sırf kapalıydı.
Gel gel. Meme burada, meme burada.
Her gün değişiyor.
Burada.
Tamam bırak, oraya gitmek istiyor.
Ama tepe taklak düşüyor.
Büyük ihtimalle anne yatacak. <laughs> Bacağını emmeye çalışıyor.
Bak burası yasak diyor.
Bu daha küçük beyaz arkadaşlar.
Aynen.
Diğer diğeri bence e,
Daha büyük.
Daha büyük.
daha önce doğmuş.
Çünkü bunun şeyi var. Göbek be, da şeyimine. Gö gö <laughs> göbek bağımına. Göstereyim mi anne göbek bağısını?
Anne nedense Minnoş telefona bakıyor durmadan kalkıp.
Arada şurada.
Anne bak, anne bak.
Anne bak göbek bağı var.
Anneme göstermiş.
Göbek bağı değil o şey olmuş. Baban öyle dedi.
Ne? Ne olmuş?
İltihap mı bir şey dedi.
İnşallah kötü bir şey olmaz.
Belki o bir hastalıktır.
Minnoş yavruları üstüne yatıp sevmeye çalışıyor da Minnoş sen kocamansın, öldüreceksin şimdi.
<laughs> Abi debeleşiyor bu burada. <laughs>
Kalkmaya çalışıyor. <laughs>
Kaldır kaldır.
Anne nasıl kalkmaya çalışıyor gördün mü? Yere düşüyor bak böyle yapıyor.
Hmm. Bak yine hazırlanıyor, görüyor musun?
Durmadan hareketli.
Bak bak. Oo, ya, ya çok tatlısınız siz ya.
Ay alıyor. <laughs> Abi birden buradan kafası çıktı, ödüm koptu. Lan.
Minnoş ne yapıyorsun?
Seviyor, sarılıyor, bırak. Gözüküyor mu? Arada. Geçen bunları çekmek için telefon yok.
<laughs>
Evet, köyümüzün şeyleri. Binici. <laughs> Duygu birer tane bize kızım. <laughs> Bu böyle olmuş. Şeyden önce. Duyuyor musunuz?
Sana yeri çok yakışıyor kızım.
Kafalarından görüyor musunuz? Şöyle bir yakınlaştırmak
Lan ne yapıyorsun sen burada?
Anne, anne.
istiyorum.
Adı ne biliyor musun Minnoş'a? Sana kız, e, sana ha, annene çok yakışıyor kızım diyor.
Görüyor musunuz? Gördünüz. Burada dört tane bebemiz var.
Evet onu da farklı oldu.
Ve şu an bir de değişik civcivlerimiz var.
Bak bunlar. Hazır bunlar.
Demek ki bunu emiyor.
O kadar değişik ki şuraya bakın, kafaları tüylü civciv bunlar, güvercin değil. İlk defa gördüm.
Bak bunu emiyorlar kuru.
İki tane civcivimiz var.
O zaman ne?
Ay ya yerim, çok güzel değil mi? O kadar güzel ki ev e, şey
Şöyle kapış.
güzelliklerle doldu. O kadar güzel ki baksanıza şunların değişikliklerine bakın, kafası tüy içinde. Çok farklı. İlk defa ne kadar koksalar da çok güzeller. Ve minnoşumuzun iki tane bebişi.
Bir tanesi beyaz.
Tüyler uçuşuyor, ellemeyin.
Bakın.
Ada emiyor.
Bakın. Bakın.
Verir misin? Tut koyayım yere.
Oo.
Memenin yerine koyayım ben. Yapma. Hemen tut. Dur meme bulamadı. Şurada.
Olsun abi, olur. Arkadaşlar bu arada biz kaç gün bekledik minnoşlar öyle.
Ama çok
Günü değil ay.
Dediler.
tatlı. Ama çok tatlısınız.
Dediler. Biz kaç gün bekledik, şimdi oldu.
Ah ah ah.
Bugüne nasipmiş. Çok güzel oldu.
Kurtardı kedileri sonunda.
Hmm.
Evet.
Ama çok tatlı. Ay, ödüm patladı. <laughs>
Evet, bunların tırnakları acayip sivri.
Evet,
Bak.
Anne şu anda çok
ondan kork.
Bak.
doğru seviyorsun.
Bak.
Ay. He?
Çok doğru seviyorum diyorum.
Bak.
Nasıl?
Böyle seviyor küçük kediler.
Çünkü bebekleri hep böyle şey olur. Emiyor.
Bakın.
Emiyor.
Sesi duyuyor musunuz?
Hı hı. Helikopter geçiyor gibi.
Evet.
Diğer civcivlerin de sesi geliyor. Kuşların, ah ah. Her yer bebek.
Saramayacağız ki onları artık.
Arkadaşlar.
Yani artık onları saramayacağız.
Her yer şu an. Bir de ikizlerimiz gitti.
Evet. Hı hı.
Cansular gitti. Çok üzüldük. Özleyeceğiz. Çok. Ve ayrıyetten gelirler ama özleyeceğiz ya.
Birkaç ay sonra yine gelirler.
Çok
Arkadaşlar bu arada annem bir daha çekeceğiz.
alışıyoruz.
Biz böyle yapacağız abimle.
Emiyor mu o da? Görüyor musunuz?
Emiyor. İkisi de emiyor.
Vallahi emiyor. Ay çok tatlısınız siz ya.
Biz böyle bir şey yapacağız. Um, emin.
Annesinden ayırmadık arkadaşlar. Çünkü anne sütü her zaman her yerde bilinen bir şey.
Evet. Çünkü ölür.
Yo, besleyebilirsin ama e, şu
Arkadaşlar bu arada şöyle.
Hayır.
an bir de Cansu hani kedi baktığı için ona da sorduk.
Nasıl ben tarafta şey.
Süt bilinir ama süt verilmez dedi.
Evet süt vermez bu. Kendi sütünü emecek. Evet, süt, sütten kesilene kadar.
Anne sütünü emmeye lazım.
Biraz kesildikten sonra haşlanmış tavuk.
Evet verebiliriz.
Falan öyle bakacağız artık.
Arkadaşlar burada ben bunlar böyle sütünü bıraktığımda minnoşu da böyle koyacağım.
Oy.
Tabii şeyleri alacağız, başka yere koyacağız civcivleri.
Biraz sizi böyle göstermek istiyorum.
Ben kedileri alacağım, alacağım, minnoşu da alacağım. Böyle gezinecekler.
Bakın. Besliyor gidiyor. Besliyor gidiyor. Görüyor musunuz?
Bakın bakın. Çıktı kapı.
Uzak olduğu için
Allah. Siz yakınlaştırırsınız.
ben tepeye şöyle çıkayım.
Evet.
Yapma ada korkuttu.
Bak gördün mü üstüne düştü. Elim Allah.
Ağızlarını falan açıyorlar çünkü annesi geliyor.
Ay yapma ya.
Oy oy bayağı çıktı. Ay çok tatlı bunlar da ya. Çıkık çıkık ada yakınlaştırdım.
Bak ağzına. Anne. Bak vedalaşmayı böyle yapacağız. Vedalaşma ikimiz de.
Şarjım da bitiyor arkadaşlar. Daha kamerayı falan denemedik.
Denedik ya.
Suyun altında denedik mi?
Suyun altında denemedik.
Evet.
Ama dinleyeceğiz.
Hemen hatta şimdi deneyeyim mi? Ben de öyle yap.
Ve aşıya gideceğim arkadaşlar ben.
Evet.
Akşam sekizde Alman aşısı atılıyorum. Eşime ilk üç gün oldu atıldı.
Böyle bir şey yapacağız.
Sıra bende.
Vedalaşmada sen beyaz alacağım, ben siyahı.
Nasıl ya? Nasıl?
Hmm.
Tamam.
Hmm.
Hani vedalaşman ne zaman olacak?
Oy kurban olurum.
Hani vedalaşman ne zaman olacak?
Biraz sonra.
Adı ne diyor?
Hangini göster göstereceğimi şaşırdım. Onlar tepede gözükmüyor.
Evet.
Yavruları göstermek şu
Tam üç tane
Civcivleri niye göstermiyor?
gösterdim ya.
gösterdi. Bir civciv, bir kedi, bir de öbür kuşlar.
Ama şu an bunlar çok tatlı. Çok tatlı yani. Ne yapayım?
Arkadaşlar biliyor musunuz ben bu kadar küçük ilk defa bir kedi gördüm.
O da abartma. Daha küçük gördü.
Hayatımda sevdim bir de.
Evet.
İlk defa sevdim de.
Kolyesi de Cansu ablasından.
Teşekkür ederim buradan.
Kolum.
Oy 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 oy.
Ellerini görüyor musunuz arkadaşlar?
Dur şöyle bir dakika. Bakın tırnakları.
Evet, ben gösterdim arkadaşlar.
Oo.
Bakın. Bunun daha çok.
Oo, çok şey.
Evet.
Ama çok ince. Mes
Evet, onlar bir de bir şey yapamaz yani.
Zaten yapmazlar.
Aynı aynı bebekler gibi.
Direkt tırnağı kırılır.
İnanın. Hani şey. Oy Allah'ım.
Kurban olurum ben size.
Bu da gerçek bir anne sevgisi bak. Ne yapıyor biliyor musun arkadaşlar?
Diğeri de aşağıda.
Annesi bana çok iyi.
Patiyi alıyor bak böyle yapıyor yavruya. Böyle yapıyor. Sarılıyor böyle.
Bu koyu olduğu için belli ama. Bu aynılar Ege.
Hı.
Bu da öyle. Pofuduk.
Öyle.
Evet ama bunun biraz daha tüylü.
Ben nedense şunu daha çok sevdim. Bunu alacağım.
Ha, bu daha yumuşak.
Hı hı.
Evet, bu daha sert.
Niye?
Bunun tüyü yok.
Belki daha yeni bu en ufağıdır bence.
Yok.
Bu baksana minnoşa benziyor Ege.
Ben de diyorum.
Hı hı. Anne sana bir şey diyeceğim. Bu var ya bu. Bak bu aynı Ümmü teyzemin kedisi.
Evet.
Tüyleri de aynı.
Ay yüzüne bakın, görüyor musunuz ya?
Dokusu da aynı. Renkleri de aynı. Bu Ümmü teyzemin kedisine benziyor.
Bak bak.
Biz bunu sevdik alayla.
Evet. Bunun adı neydi?
Bak daha pofuduk daha güzel.
Patik miydi?
Evet, veda edelim mi artık?
Tamam abi al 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 al.
Evet.
Al.
Çünkü bayağı gösterdim.
Anne biz böyle vedalaşacağız. Abi al çabuk. Çabuk al al.
Bak kıyamıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bakın. Anne tamam tamam. Anne tamam.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve zil butonuna basarsanız eğer videolarımdan haberdar olursunuz.
Abone olmayı. Evet. Evet.
Beni desteklemenizi istiyorum lütfen. Hepinizi seviyorum.
Anne. Anne.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Anne.